Ve şimdi arkadaşlar size bahsetmiş olduğum üçüncü yere geldim. Burası şehrin içerisinde gördüğünüz gibi genişliği yirmi metreden fazla. Derinliği de aşağı yukarı şu orta kısım var. iki üç metre. Şu anda gördüğünüz gibi su var. Burası da bir nehir. Fakat bunu kanala çevirmişler nehri ki şehrin bütün gelen suyunu alsın. Bu, bu nehir, bu kanal denize akıyor. Diğer kanal, bahsetmiş olduğum ikinci kanal, şehrin, e, semtin içerisindeki kanalın bir kısmı e, buraya bağlanıyor, bir kısmı da göle bağlanıyor, akarsuya bağlanıyor. Bu şekilde muson yağmurları zamanında, şimdi normal yağış var iki yüz kilo ile dört yüz kilogram arasında. Muson yağmurları zamanı, yani yedi yüz kilo ile dokuz yüz kilo arasında metrekareye düşen yağmur zamanı bu büyük nehir, kanal ağzına kadar doluyor. Gördüğünüz gibi hiç kimse akarsuyu e, kapatmamış. Akarsuyu olduğu gibi bırakmış. Olduğu gibi bırakmış ki şehre gelen yağmur suları sel şekline dönüşmesin ve insanlar mağdur olmasın. Burası şu görmüş olduğunuz arka kısım ve şu görmüş olduğunuz ön kısım iş merkezleri. Arka kısımda ise yine iş merkezleri var. Bu nehrin olduğu kısım, bu alan boş. Sadece bu alan boş. Ne demiştik arkadaşlar? yüz yirmi beş kilo yağ, metrekareye yağış, yüz elli kilo metrekareye yağış, hiçbir şey önlem alınırsa, yani e, Rize Trabzon'da işin içine katacağım ama şimdi oraya ile fazla bir bilgim olmadığı için, alakam olmadığı için e, coğrafi yapıyı bilmediğim için orayı konuşmak istemiyorum. Fakat Rize'ye gelen, Trabzon'a gelen sel sularına da önlem alınsa, e, dağlardan gelen su yolları kapatılmasa, arklar kapatılmasa, denize dökülen e, akarsu daha da genişletilse, derinleştirilse, Rize'ye de Trabzon'a da sel uğramaz. Yağmur yağar, herkes yağan yağmurdan mutlu olur. Çünkü yağmur demek bereket demektir, felaket demek değildir. Fakat ne yazık ki yöneticilerin koltuğa yapışmalarından, dışarıyı görmemelerinden, sadece koltuk sevdalarından diyelim, şehirle ilgilenmemelerinden dolayı bu sel felaketlerini ve diğer felaketleri yaşıyoruz. Allah yöneticilere akıl fikir versin. Bundan sonraki e, gelecek olan e, seçimler de var önümüzde biliyorsunuz. Bu seçimlerde de halk gereken dersi Halk ile başak geçenlere halk da seçim zamanı nasıl başak geçiliyormuş vereceği oyla göstersin. Benim diyeceğim bu kadar. Gerçekten e, gördüğüm zaman, küçük bir yağışta gelen seli gördüğüm zaman üzülüyorum. Çünkü e, zarar gören vatandaşlara devletin cebinden para çıkıyor, yardımlar çıkıyor. Halbuki devlet belediyelere gerekli transferleri yapıyor çalışmaları için. Fakat belediyeler ne yazık ki çalışmayarak o paraları başka yerlere kanale ediyorlar. Ve bu şekilde şehre, hiç sel gelmeyecek yere, Başakşehir'e diyelim, yüz, denizden yüz beş metre e, daha yüksek olan Başakşehir'e sel geliyor, Arnavutköy'e sel geliyor, Küçükçekmece'ye sel geliyor. Bu selin sebebi yağmur değil, şehirle ilgilenmeyen yöneticilerdir. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, you take, take, Legi, take please, take picture. Görüyorsunuz, kanalı görüyorsunuz. Burası orijinal bir nehir fakat kanala çevrilmiş. Ne kadar büyük bir şekilde gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü burada metrekareye iki yüz kilogram değil, muson yağmurları zamanında sekiz yüz ile dokuz yüz kilogram arasında yağış düşüyor metrekareye. Evet arkadaşlar, yeni videolar gelmesini istiyorsanız bana destek olun, abone olun ve ben de motive olayım. Sizin olacağınız aboneliklerle, destekle, eee, beğenilerle motive olayım. Daha güzel videolar çekeyim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.